Her şey sıradan bir sabah gibi başlamıştı. Ama Batu'nun sıradan sandığı hayatı o gün bambaşka bir yola sapacaktı.
Of, yine aynı okul, yine aynı gün. Keşke gerçek sihirli bir şey olsa.
Okuldan dönerken posta kutusunda bir mektup buldu.
Bu da ne? Bu mühür çok tuhaf. Saklı Ruhlar Akademisi'ne çağrıldınız. Akademi mi? Ne akademisi? Bu bir şaka mı?
Ne postacı getirmişti onu, ne de göndereni belliydi. Sadece üzerinde yazan tek bir cümle vardı. Saklı Ruhlar Akademisi'ne çağrıldınız. Batu önce bunun bir şaka olduğunu düşündü. Ama gece olduğunda mektup parlamaya başladı.
Ne oluyor? Mektup ışıldıyor. Bu, bu gerçek olamaz. Ama ya doğruysa?
Ve ışığın içinden evin içinde bir kapı belirdi. İçeriden sıcak bir rüzgar esti ve Batu cesurca adımını attı. Artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacaktı.